Yeni bir video ile beraber herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir kayısı reçeli tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi reçelimin tam kıvamında, kesinlikle ezilme, dağılma yok. Bütün püf noktalarıyla anlatacağım. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bütün püf noktalarını dikkate alırsanız bu şekilde güzel bir reçel elde edebilirsiniz. Şimdi öncelikle seçmiş olduğumuz kayısıların tamamen olgunlaşmamış olması lazım arkadaşlar. Hafif sararmış olması, hafif ham olması lazım. Olgunlaşmış kayısıdan yaparsak ezilir içerisinde reçelimizin, güzel bir görüntü olmaz. Şimdi kayısılarımızı yıkayıp süzdürmüştüm ben. Ortadan ikiye ayırdım, çekirdeklerini çıkardım. Siz isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz kayısılarınız küçükse. Veya da benim gibi yaptığım gibi şu şekilde kayısılarınızı doğrayabilirsiniz bıçakla. Böyle de çok güzel oluyor arkadaşlar. Çatalla daha minik minik oluyor. Çatalla daha küçük küçük lokmalar halinde yiyebiliyorsunuz. Ben bazen bu şekilde yapıyorum. Bazen de sadece ortadan ikiye bölüyorum. Kayısılarınız küçükse sadece ortadan ikiye bölebilirsiniz. Bu şekilde bir kayısıyı toplamda sekiz parçaya ayırıyorum. Güzelce doğrayacağım bütün kayısılarımı. Tam da mevsimindeyiz arkadaşlar. Ev yapımı reçel gibisi yok. Mutlaka kendiniz evinizde yapıp çocuklarınıza hazırlayın. Bütün kış boyunca tüketebilirsiniz. Hem ev hem ekonomisine katkıda bulunursunuz. Şimdi şekerimizi ölçüyoruz arkadaşlar. dört buçuk su bardağı şeker kullanacağım ben. Bol meyveli bir reçel olacak böyle arkadaşlar. Şekerimi ölçtüm. Tam dört buçuk su bardağı şekerimi ölçtüm. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı su ilave edeceğim arkadaşlar. Reçelimizi böyle şekere yatırmayacağız. Bu pratik bir yöntem. Bu yöntemle çok pratik bir şekilde reçellerinizi hazırlayabilirsiniz. Bir gece şekere yatırma derdi olmadan çok güzel reçeller hazırlayabilirsiniz. Şimdi ocağıma aldım. Bir iki dakika kaynatmanız yeterli. İyice kaynadığından emin olun. Şimdi doğramış olduğumuz kayısılarımızı ilave ediyoruz tenceremize. Şey, şerbetimizi içerisine. Şöyle bir alt üst karıştırıyorum güzelce. Bir tanesi doğranacak kalmış. Onu da ayırdım arkadaşlar. Doğrayıp tekrar içine atacağım. Şimdi reçelim kaynamaya başladı yavaş yavaş. İçerisine şöyle bir çay kaşığı, bir buçuk çay kaşığı kadar tereyağım var. İlave ediyorum. Fazla köpürmesini engelleyecek bu tereyağı. Zaten çok da fazla köpürmeyecek, gördüğünüz gibi hiç köpüğünü almadım arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum. Tereyağı her tarafına ulaşsın, erisin. Gördüğünüz gibi nazik hareketlerle karıştırıyorum. Ezmemek için.
Kayısılarınız eğer hamsa, iyice olgunlaşmamışsa zaten kolay kolay ezilmez. Bütünlüğünü korur reçelinizin içerisinde. Şimdi e, ocağımı kısacağım arkadaşlar. Orta ateşe getireceğim. Bir on dakika boyunca reçelim kaynayacak. Kaynamaya başladı bakın. Şimdi on dakikadır kaynıyor reçelim. Şöyle bir karıştıralım nazik hareketlerle alttan üste şu şekilde. Kıvamını göstereyim size. Kıvamı oldukça sulu daha. Kıvam almadı. Sadece on dakikadır kaynıyor. Şimdi içerisine bir buçuk su bardağı da su ilave etmiştik zaten. Biz şimdi reçelimizin altını kapatacağız arkadaşlar. Bir iki saat boyunca reçelimizi soğumaya bırakacağız. Soğurken buhar kaybederek kıvam almasını sağlayacağız bu şekilde. Hem çok fazla kaynatmamış olacağız. Kayısılarımız içerisinde ezilmeyecek. Bakın kapattım altını. Bir iki saat soğudu arkadaşlar. Kıvam aldı reçelimiz. Buhar kaybederek e, kıvam aldı. Hem içerisine koyduğumuz suyu buharlaştırmış oluyoruz bu şekilde fazla kaynatmadan. Bakın kıvamına. iki saat dinlendirdim bu şekilde. Şimdi ocağımın altını yaktım arkadaşlar. Tekrar kaynatmaya başlayacağım reçelimi. Reçelim kaynadı arkadaşlar. Bir on dakika daha kaynadı. Toplamda reçelim şu anda yirmi dakika kaynamış oldu. Bakın kıvam aldı. Rengi de daha güzelleşti. Altın sarısı bir kıvam renk aldı. Kaşıktan akan son damlalara bakın arkadaşlar. Ağırlaştı, iyice zor akıyor kaşıktan akan son damlalar. Reçelimin kıvamı oldu bence. Şöyle göstereyim tekrar tekrar. Reçelim bu kıvamdayken şimdi içerisine bir çay kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. Şöyle karıştıracağım. Bir beş dakika daha kaynatacağım. Limon tuzu da iyice içine girişsin. Limon tuzuyla da beş dakika kaynattık sonra ocağımın altını kapatacağım ve sıcak sıcak kavanozlayacağım reçelimi. Bu kıvam tam iyidir arkadaşlar. Çok güzel ev reçeli kıvamı. Gerçekten kendi yaptığınız reçeller çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Hem içerisine ne koyduğumuzu biliyoruz. Kendi elimizle yapıyoruz doğalından. Mutlaka bu şekilde reçellerinizi hazırlayıp kış için stoklayabilirsiniz. Şimdi sıcak sıcak hiç soğutmadan altını kapattım. Hemen şişelerime dolduruyorum. Bakın kesinlikle ezilmedi kayısılarım. Bütünlüğünü korudu. Sıcak sıcak kavanozlara dolduracağım ve kapatacağım. Ağız üstü çevireceğim. Ters çevireceğim. Bir gece o şekilde bekleteceğim. İyice soğuyana kadar bekleteceğim.
Böylelikle vakumlanacak ve bu şekilde iki yıl boyunca saklayabilirsiniz. Bol miktarda yapabilirsiniz. Yani bir dahaki seneye kalsa bile, ikinci seneye kalsa bile inanın bozulmuyor reçelleriniz. Ben çok fazla yaptığım zamanlar ikinci seneye kaldığı da oldu. Kesinlikle bozulma olmadı. Hiçbir şekilde tadı, kokusu, rengi hiçbir şekilde değişmiyor. Aynı şekilde tazeliğini koruyarak kalıyor. Çünkü vakumlanıyor. Sıcak sıcak doldurup kapattığımız için. Şimdi şu şekilde bir adet yarım kiloluk şişe, iki adet de onun küçüğü gördüğünüz gibi doldu. Bir tanesi de yarım kaldı arkadaşlar. Bir buçuk kilogram kayısım vardı toplamda. Siz ölçüleri artırabilirsiniz. Ben minimum gösterdim bu şekilde. En küçük ölçü olarak. Ölçüleri istediğiniz miktarda artırabilirsiniz. Büyük tencerelerde pişirebilirsiniz. Şimdi kapaklarımın içerisini iyice kuruluyorum. Kesinlikle su kalmasın. Şişelerimizin kenarını da iyice kuruluyorum. Böylelikle paslanmalar falan olabiliyor bazen arkadaşlar veya kapağımız tutmayabiliyor su kaldığı zaman. Bunu engellemek için kesinlikle güzelce kuruluyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Dışına damlayan da, da olmuştur arkadaşlar illaki. Sıcak sıcak suya tutmayın kesinlikle. Şişeleriniz patlar. Ters çevirin, bir gece beklesin. Ertesi gün yıkayabilirsiniz şişelerinizin dibini, pardon şişelerinizin dışını tamamen soğuduktan sonra yıkayabilirsiniz. Bu şekilde iyice soğuyana kadar bekletin. Şu yarım kalan şişemden de şöyle sunum yapacağım arkadaşlar. Kıvamını göstereceğim. Şu an hala sıcak. Soğumadı daha. Biraz soğusun, göstereceğim kıvamını. Bakın kıvamı şu şekilde arkadaşlar. Son hali bakın. Gerçekten harika oldu. Çok güzel oldu. Kesinlikle ezilme, dağılma olmadı gördüğünüz gibi. Bu verdiğim püf noktalara uyarsanız, aynı bu şekilde yaparsanız çok güzel reçeller hazırlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için, videolarım devamı için abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.